Bugün yanımda operatör doktor Ali Varlı var. Bugün ona hastalarımızdan zor sorular hazırladık. Hastalar bana yazıyor, arıyor, diyor ki ben kök hücre önceden oldum. Hiçbir faydasını görmedim. Ama siz önceki videolarınızda iddia etmiştiniz ki kök hücre faydalıdır. Bu duruma ne diyorsunuz?
Kök hücre güncel ve kulağa hoş gelen bir tedavi seçeneği olduğu için günümüzde ne yazık ki birçok tedavi kök hücre olarak lanse edilmekte. Özellikle kandan alınıp sizin dizinize uygulanan PRP aslı olan tedavi ne yazık ki hekim arkadaşlar tarafından ya da uzman olmayan kişiler tarafından kök hücre yapılıyor şekilde lanse edilmekte. Bu kök hücre değil. Günümüzde kök hücre yağ hücrelerinden ve kemik iliği hücrelerinden hazırlanmakta. Genellikle ameliyathane şartlarında olmakta ve iyi bir kit ile bu hazırlanma zorunda. Yani doğru endikasyonda, doğru hastada iyi bir kit kullanarak yapılacak bir kök hücre şu anda elimizdeki en güçlü